Peki nasıl bozacağız biz bu büyüyü?
Senin bu ezik oğlun bir sonraki doğum gününe kadar
Hah. E, üç ay var zaten. Üç ay sonra doğum günü.
tam kırk adet dişi kişiyi bulup kendine bağlayacak ve onları kendine aşık edecek.
Ben bu büyü işini çözeceğim kardeşim. Yemeyeceğim, içmeyeceğim. Gerekirse günde iki kız. Gerekirse günde üç kız. Uyumak yok. Bu büyüyü bozana kadar, bu oyunu bozana kadar ben devam edeceğim. İşte bu, işte bu kardeşim.
Ya benim abim bırak kırk kadın bulup kendine aşık etmeyi. Üç adam bulup okey masası bile kuramaz.
Ama ben yıllardır bu anı bekliyorum.
Bütün bu rezillik, bütün bu her şey senin için de ay parçam. Biz seninle bir ömür mutlu olalım diye. Sen benim kırk birimsin.
Ulan gerizekalı. Millet ikinci olmayı kabul etmez. Sen ne diyeceksin kıza? kırk birinci mi diyeceksin? Sen bir yola girdin. Bu yoldan dönüşün yok. Bu işi başaracaksın. Sakın başarmadan da kızın karşısına çıkayım deme maazallah.
Hayır abi çıkar mıyım? Çıkmam tabii. Çıkanım da çıkmam yani. Hayatta çıkmam. Ben öyle bir adam mıyım? Ben bu yola baş koydum artık. Halledeceğim. Çıkacağım ondan sonra.
Bak Naci, ben seni merak ediyorum. Özlüyorum da.
Ya.
Ya diyorsun ki bana konuşacak önemli bir şeyimiz var. Ben seni bekliyorum. Senden ses çıkmıyor. Mesaj atıyorum sana beş saat sonra görüldü atıyorsun. Ne bu Naci? Yani kalbinde falan başka bir biri varsa ya da ne bileyim bir şey.
Asla Pelo. Yani gerçekten kalbimde başka biri ne demek? Yemin ederim yok. Başka biri falan yok. Öyle değil konu. Seni pamuklara sardım be Pelin. Nasıl kırarım ki ben seni? Az kaldı dayan, ne olur dayan. Sen benim kırk birimsin.
Birader siz de karı kız için mi geldiniz buraya?
Yani geldik ama dedelere denk geldik abi.